Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. İçinizin sesi ben Ahmet Karakaya. Bugün başlıktan da anladığınız gibi çok e, hepimizin hayatını meşgul eden, hepimizin merak ettiği bir konuyla beraberim. Şeytanı görmek. Gerçek hayatta şeytan görülebilir mi? Ben bizzat kendi hayatımdaki bir anıyı sizinle paylaşarak, bunu da burada ilk defa paylaşıyorum. Kendi çok yakın arkadaşlarımla bile bunu paylaşmamıştım. Ve bunu anlatma gereği duyuyorum. Neden derseniz, çünkü şu an içinde bulunduğumuz bir sıkıntılı dönem var. Bu insanın hayatında her dönem olabilecek bir şey. İnsan ne zaman kendini yenilemek adına, ne zaman kendini daha iyi hissetmek ve insani olarak, insanlık olarak dünyaya bir şeyler vermek, kendi ayakları üzerinde dikilmek niyetinde olursa şeytan hemen orada bitiveriyor. Çünkü insanlığın yaratılışında şeytanın yaratıcıyla bir e, rekabeti, bir düşmanlığı söz konusu. Kur'an-ı Kerim'de de bildirildiğine göre şeytan, daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'de e, daha çok İblis ismi geçiyor. Yani Hazreti Adem ve eşini kandırıp onların cennetten çıkmasına vesile olan ve bugün dünyada şeytanlığın babası kabul edilen o tek şeytan, kıyamete kadar yaşayacak olan şeytan İblis olarak geçiyor. Onun haricinde şeytan ismi daha çok onun yolundan giden, onun istediğini yapan, gerçekten ona hizmet eden herkes için kullanılmış bir tabir. Dediğim gibi insan ne zaman ayağa kalkmak istese, ne zaman iyi bir karar vermek istese her zaman karşısında o şeytanı görecek. Şeytanı görmek kötü bir şey midir? Kötü bir şey değildir. Şöyle kötü bir şey değildir. Eğer siz kötü bir yolda giderken onu görür ve desteğini alırsanız bu tabii ki çok kötü bir şeydir. Ama siz ne zaman bir iyiliğe karar verdiniz ve karşınızda bir şeytan gördüyseniz bilin ki doğru yoldasınız ve size engel olmak istiyorsa mutlaka iradi gücünüzü ortaya koyun ve buna karşı çıkın. iki bin on bir yılı ya da iki bin on iki yılının ilk aylarıydı. Çok iyi hatırlamıyorum. Mısır'da, Kahire'de üniversite okuyorduk ve arkadaşlarımızla beraber belki hayatımızın en büyük emellerinden bir tanesiydi beraber Umre'ye gitmek. Dört tane arkadaş, belki arkadaş grubumuzdan müsait olan dört kişi kararımızı verdik ve elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Gerçekten yeterince paramız yoktu ama canı gönülden istiyorduk. Bir şey söyleyeyim burada not olarak. Genelde kendi akrabalarımdan, arkadaşlarımdan, tanıdığım birçok insandan duyuyorum. Çok fazla umreye gitmek istiyorum, hacca gitmek istiyorum ama hastayım, param yok, zamanım yok diyenler. Siz gerçekten Allah için kalben Oraya gitmeyi isterseniz Allah size bunu nasip ediyor. Bunun aslında belki orayla da özel bir ilişkisi yok. Siz her neyi kalben isterseniz elinizden geleni yapıyorsunuz ve oraya gitme yolunu buluyorsunuz. Yani gidemiyorum diye kendinizi kandırıyorsanız yeterince istemiyorsunuz demektir. Biz şartları o kadar zorladık ki hatta hatırlıyorum yani çok az parayla nasıl gidebilirizin derdinde olduğumuz için bütün şirketlere gittik. Yani hac ve umre işi yapan şirketlere, hatta o kadar tekinsiz yerlere gittik ki adamın hani ofisine gittik, bir depo gibiydi. Arka semtlerde bir yer, gerçekten hani güvenilmez bir ortam. Diyoruz ki elimizdeki üç kuruş da gider ya da pasaportumuzu alır, Allah korusun. Hani çok zor bir durumda kalır mıyız? Bu korkular içerisinde elimizden geleni yaptık ve Allah nasip etti. E, Umre'ye gittik. Umre'ye gittik. E, hacca ve umreye gidenler bilirler. E, Safa Merve arası e, say yapılan yerdeyiz. Orası e, çok böyle durağan bir yer değil. Ve bizim gittiğimiz dönemde de çok böyle e, sakin bir dönem değildi. Yeterince kalabalık vardı ve orada da hızlı hareket etmek e, durumundasınız. Hani bir köşede durup dinleneyim ya da bekleyeyim diyebileceğiniz bir yer değil. Say yapılan yerdeyiz ve dört tane arkadaşımız var. Bilmiyorum, yanımızda belki başka bir arkadaşımız da vardı o sırada. Ve biz orada hızlı adımlarla yürüyüş yapıyoruz. Bu sırada yanıma gelen bir e, şahıs, genç, yirmili yaşlarında, renkli gözlü, gözlerini hiç unutmuyorum. Yani maviye daha çok yakın, yeşil mavi karışımı gözleriyle e, ve bana baktı. Beni tamamen tanıdığını hissettim. Iraklı olduğunu ve çok yakın bir yerde kaldığını, beni de davet etmek istediğini söyledi. Bir anda irkildim, kendime geldim. Çünkü zaten hacca gitmeden, yani umreye gitmeden önce çok sohbetlerde bulunmuş ve oraya gitmek konusunda çok araştırma yapmıştık. Hep denilmişti ki şeytanların en büyük şeyleri, generalleri, en büyükleri orada olur. İnsanlar hacca giderler, kavga ederler, dönerler. İnsanlar hacca giderler, oranın kirliliğine takılırlar. Hacca giderler, eşiyle kavga ederler. Hacca giderler, en yakın arkadaşıyla problem yaşarlar. Hacca giderler, yapamazlar, geri dönerler. Çünkü şeytanın işi Allah'ın size vaat ettiği gibi oradan günahsız bir şekilde dönmek varken sizin günaha girmenizi ister ve o asıl en büyük dini vazifeyi yapmanızı engellemektir. Buna karşı çok hani şeydik, metafizik gerilimimiz çok yüksekti belki. Allah'a şükürler olsun. Bana böyle bir teklifte bulundu. Çok iyi hatırlıyorum. Yani Allah'ıma binlerce şükrettim ama böyle e, tüylerimin ucuna kadar korktum. Ve e, dedim ki hiç vaktim yok. Arkadaşlarım beni bekliyor. Hemen gitmem lazım. Ben tarihler konusunda çok iyi değilimdir. Yani çok çabuk unuturum. Ama bu olayı dün yaşamışım gibi bugün hala hissedebiliyorum.
Kesinlikle şeytandı ve beni yolumdan çevirmek için o gün karşıma çıkmıştı. Say yapılan o Merve Safa arasında birisinin orada durup beni gözüne kestirip e, yani ben buna bir oyun kurayım deme ihtimali yok. Öyle bir yer değildi yani. Ve ben arkadaşlarımla beraber yürüyordum. Eğer ben birisiyle sohbet ediyor olsaydım arkadaşlarımdan birisi durur ve bana sorarlardı ya yanındaki kimdi ya da kimle konuştun ya da bayağı bir ilerlemiş olurlardı. Böyle bir şey yaşanmadı. Ama ben onunla çok iyi konuştuğumu, bana yaklaştığını, gözlerime baktığını, beni kendi içimle beraber en iyi tanıyan insanlardan birisi gibi olduğunu ve kendini Iraklı birisi olarak tanıttığını çok iyi biliyorum. Burada neyi anlatmak istiyorum arkadaşlar? Sizin kendi zaaflarınız olabilir. Bir takım günahlarınız olabilir. Allah sizi bu günahlarla beraber yaratmadı. Ama sizi bu günahları yapabilecek potansiyelde yarattı. Ve Allah kullarının en çok tövbe edenlerini sever, e, hitabına mazhar bıraktı sizi. Onun için hangi günaha girmiş olursanız olun, hayatınızda hangi hatayı yapmış olursanız olun, kesinlikle yılmayın, kesinlikle güçlü durun ve Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Yalnız elinizden geleni yapın ve o melun, kovulmuş şeytanı kesinlikle sevindirmeyin. O karşınıza çıktı diye de kesinlikle yese, ümitsizliğe düşmeyin. Şu günler bu tip olayların yaşanabileceğine inandığım günler. Çünkü bakıyorsunuz birçok ülkede gerçekten insanlar çok zor, durum, zor durumdalar, intihar edenler var. İnancın sizi nasıl koruduğunu, nasıl koruyacağını göreceksiniz. Ama siz inancınıza sığınırken sizin inancınızı elinizden almak isteyen türlü şeytanlar da nitekim insan kılığında bile olacak. Farklı kılıklarda da karşınıza çıkacak ve sizi yolunuzdan çevirmeye çalışacaklar. En önemlisi inancınızı sarsmaya çalışacaklar. Bu tip oyunlara gelmemeniz, Allah'ın korumanızda, korumasında kalmanız temennisiyle hepinize selamlar gönderiyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın. Selamlar.